Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atıyoruz. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi beş Perşembe. Şimdi haberlerimize geçelim. Yunanistan basını bugün de Türkiye ile ilgili çeşitli başlıklar sunmuş. Öncelikle Doğu Akdeniz'deki enerji politikaları gündemde oldukça geniş bir yer buluyor. Türkiye'nin bölgedeki enerji projelerine yönelik olarak Yunanistan'ın tepkileri sürüyor. Yunan basınında özellikle Amerika merkezli Chevron şirketinin Yunanistan'ın güneyinde hidrokarbon arama projelerine yönelik teklifinin detayları yer aldı. Türkiye'nin bu projeleri engellemeye yönelik hamleleri eleştirilirken, Türkiye'nin hareketleri bölgedeki düzeni bozuyor şeklinde yorumlar yapılmış. Tabii burada bir parantez açalım. Türkiye'nin de kendi haklarını ve bölgede söz sahibi olma isteğini göz ardı etmek mümkün değil. Sonuçta enerji denklemlerinde bölgesel güçlerin çıkar çatışmaları her zaman olacak gibi görünüyor. Türkiye'nin Ege Denizi'ndeki hava sahası ihlalleri de Yunan basınında sıkça yer aldı. Yunan gazeteleri Türkiye'nin bölgede yaptığını iddia ettikleri ihlallerden dem vuruyor. A T R yetmiş iki tipi bir Türk uçağı ve bir insansız hava aracının Yunan hava sahasına izinsiz giriş yaptığı belirtiliyor. İşin ilginç tarafı, bu tartışmalar yeni değil. Yıllardır devam ediyor. Belli ki daha da sürecek. Ege'nin mavi sularında gerilim gittikçe artıyor gibi. Şimdi iç siyasete bir göz atalım. Yunanistan'da Amerika'nın enerji politikalarına destek vermesi de dikkat çeken bir diğer konu. Özellikle Chevron'un Güney Girit'teki enerji projelerine katılımı Yunanistan'ın jeopolitik önemini artırdığı şeklinde değerlendiriliyor. Ancak bu durum Doğu Akdeniz'deki tansiyonu daha da yükseltebilir. Yunan hükümeti bu projeyi bir zafer olarak görse de bölgedeki denge unutmamamız gereken bir başka gerçek. Şiddet ise en üzücü haberlerle gündemde. Bugün Türkiye'de bir kadın cinayeti Yunan basınında geniş yer buldu. Bir kadın kayınpederi tarafından vahşice öldürüldü ve cinayet maalesef küçük bir çocuğun gözleri önünde gerçekleşti. Hem Türkiye'de hem de Yunanistan'da toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesinin önemi gün geçtikçe daha da belirgin hale geliyor. Umarız bir gün bu tür trajedilerin önüne geçmeyi başarabiliriz. EuroBasket iki bin yirmi beş kapsamında Türkiye ve Yunanistan yarı finalde karşılaşacak. Bu heyecan verici spor etkinliği sadece iki ülkenin değil, tüm Avrupa'nın yakından takip ettiği bir müsabaka olacak. Her iki taraf için de zorlu bir maç olacak gibi görünüyor. Ancak unutmayalım ki asıl kazanan dostluk ve spor olacak. Son olarak Türkiye'nin siyasi gündemi de Yunan basınının radarında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yönetim tarzı ve muhalefetin durumu üzerine analizler yapılıyor. Tabii burada Yunan basınının yorumları Türkiye'nin bir takım hassasiyetlerini göz ardı edebilir, ancak Türkiye'deki demokratik süreçlerin hem içeride hem de dışarıda yakından izlendiği bir gerçek. Bugünlük bu kadar. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.